Evet arkadaşlar, şimdi zipline'a Beren de bindi tabii ki Demir'den sonra. Şimdi zıplama alanındayız ve Demir'de sıra, Beren'de sıra, Demir onu çekiyor. <laughs> Demir sen nasıl çekeceksin? Tamam, babaya ver, babaya ver Demir.
Babama ver.
Tamam tamam, hadi babaya ver.
Baba, baba al.
<laughs> Demir sen kenara çık. Ay, ayağı yere değmiyor. Zıpla, güçlü, güçlü. Kendini yere vur. Evet, kendini yere. <laughs> Yere. <laughs> Beren. <laughs> Aa, ipi kaçtı. Hızlan, hızlan. <laughs> Beren havada nasıl? Hava durumu nasıl orada? Bak ya. Yine ip kaçtı ya. Beren nereye gidiyorsun kızım? Uzay boşluğuna gideceksin şimdi. <laughs> Evet. Oho, dışarı çıktı. <laughs> İnanmıyorum. Beren zıplatsana kendini. Zıplat. Hayır hayır, atma. Başka çocuklara gelir. 1, 2, 3. Bırak. <laughs> Evet. Yalnız çok eğlenceli arkadaşlar. İnanılmaz eğlenceli ve komik. Biraz da sanırım yorucu. Tabii ki çeken kişi için, babamız için. Beren nasıl?
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Ay Beren gitti. Uzay boşluğuna doğru gidiyor şu an. <laughs> Beren nereye doğru gidiyorsun kızım? <laughs> Demir çık, Demir, Demir kafana gelecek, çık. Takla at, takla. Takla at bakalım. Atabiliyor musun takla?
Yok.
Aa, atamıyorsun.
Hayır, yapma.
Evet. Hızlan biraz Beren. Beren hızlan, hızlan. Hızlan.
Baba.
Demir. Ay Demir sen çık, Demir çık. Demir çık. Ay babamız bıraktı. Demir çık, Demir.
Baba aşağı.
Evet. Ay inanmıyorum. <laughs> Beren biraz da sen kendin zıplama.
Kendin de zıpla. <laughs> DEMİR çekmeye çalışıyor şu an. Beren'i. Koskocaman arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Zıpla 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 hadi. Durma. Hadi. Gayret. Oo, bayağı yukarı çıktın yalnız. Ay. Ay Beren. <laughs> Baban resmen seni döve döve indirdi. Hayır DEMİR. DEMİR taş atılmaz. Hayır. Hayır. Aa, ne kadar ayıp DEMİR. Aa. Hadi 1, 2, 3. Oo. Oo. <laughs> Abi Beren uçuyor şu an. <laughs> DEMİR kaptı.
Baba, DEMİR babana ver. Ya DEMİR, şimdi şuradan tekmeye vuracağım yanlışlıkla.
Ay yanlışlıkla tekme atarmış oğlum, geri dur sen.
Şimdi beni aşağı doğru indir.
Hadi.
Öyle yapma, öyle yapma.
Babamız yoruldu herhalde. <laughs> Evet. Evet. Zıpla kocaman zıpla. Ayağını bas yere. Bas. Hop gittin. İple beraber gitti. <laughs>
Baba ipi neyse? Baba ipi. DEMİR seni ben yukarı çekerim.
<laughs> DEMİR sen bırak. DEMİR sen bırak. DEMİR bırak, babamız çeksin. Hadi bakalım, süremiz dolmuş. Beren iniyor, süremiz dolmuş.
Baba.